Günaydın. Umarım iyi gözüküyorumdur şu an ya. Günaydın. Günaydın. Şu anda kamera sürahinin üstünde duruyor. Umarım düşmez. <laughs> Günaydın. Güzel bir salı gününe uyandık. Bugün vlog çekmek istiyorum çünkü dolu dolu geçecek olan bir gün. Çok bir makyaj yapamadım çünkü daha kahvaltı yapmadım. Saat birazcık geç oldu. 12 oldu. Hala bir şeyler yemedim. Arkadaşımı bekliyorum. Merve gelecek. Onun için de arkada çok güzel bir kahvaltı hazırladım. Dediğim gibi önceki videolarımı da izlediyseniz Kıbrıs'a geldiğimi görmüşsünüzdür. Karantinadan da çıktım. Şimdi özgür hayatıma <laughs> kavuştum Kıbrıs'ta. Sanırım bilenleriniz olacaktır. Minik bir iş sahibiyim Ezgi ile beraber. Böyle kil yapıyoruz. Bir sayfamız var. Orada kil yapıyoruz sipariş üstüne ve bunları satıyoruz. Yılbaşı geldiği için de siparişler o kadar arttı ki dün gece sabah 5'e kadar kil yaptık. Süsleme yaptık. Böyle yılbaşı süsleri falan yaptık. Bugün de onlara devam edeceğiz. Size de göstermek istiyorum bu arada süreç nasıl işliyor, nasıl yapıyoruz kili falan diye. Onun dışında işte Merve gelecek birazdan. Biraz onunla sohbet ederim. Onu hiç görmedim. Kaç aydır Romanya'daydım diye. Yeni geldiğim için onunla da görüşmek istedim. Bugün bence güzel olur. Bir de derste çalışmam <laughs> lazım her zamanki gibi. Bakalım. Vlog çekiyoruz, takılıyoruz öyle. Bakın müthiş bir kahvaltı. Şimdi yola çıkmış. Şu an burada haşlanmış sebzemiz var. Hellim var. Kaşar peyniri, domates, salatalık, biber. Burada roka var. Buna kişniş kek ne deniyor? Biz golendro diyoruz Kıbrıs'ta da. Türkiye'de kişniş mi acaba bu? Bir de maydanoz var. Burada da salam var. Şimdi şey yapacağım. Yumurta ve çay. Bu arada annem de baya güzel tatlılar yapmış bugün. Selam vermek ister misin?
Hayır, çok utanıyorum.
Arkadaşlar bakın Ezgi. <laughs> Şaka yaptım. Kendisi utanıyormuş sizden, öyle söyledi. Neyse, merhaba. <laughs> Sabahtan beri oturup konuşamadık sizinle ama çok yoğun geçiyor. Gerçekten bir saniye durmadık yani. Böyle Ezgi ile fotoğraf çekimi yaptık, paketleme yaptık. Ondan sonra alışverişe gittik çünkü birkaç ihtiyacımız vardı. İlk defa bu pazar günü bir Christmas market.
Cumartesi.
<laughs> Yine pazar dedim. İlk defa bu cumartesi günü Christmas Market etkinliğine katılıyoruz. Yani bizim de markamızın bir standı olacak orada. Bence çok heyecan verici bir şey. Onun için birkaç eksiklerimizi aldık. Şöyle yuvarlak şeyler aldık. Bunlar fiyatları yapıştırmak için kirlerin üzerine. Şöyle şeylerimiz var. Aksesuar tabaklarımız. Böyle duvar süsü. Böyle. <laughs> Bunların üzerine fiyatları yapıştırmak için aldık bunları. Onun dışında böyle paketlemelerimiz var. Burada hep böyle logomuzu zımbalıyoruz biz ama orada hızlı olması için şey bastırdık. Sticker. Böyle bir sürü Arsilla Arsilla <laughs> stickerları var. Anahtarlık asma şeyleri. Çünkü böyle anahtarlıklar yapıyoruz. O yüzden bunlardan aldık. Böyle şey yaptırdık kocaman. Yine hep Arsilla gösteriyorum böyle. Bunu da standın önüne yapıştırmak için ve bu da Instagram'ımızı, sayfamızı eklemeleri için QR kodu. Onu da tabii ki bu çerçeveye koyacağız. Güzel bir çerçeve de aldık bunun için. Bir sürü tütsü aldık arkadaşlar. Çünkü tütsülük yapıyoruz ve yaptığımız tütsülüklerin yanında genelde tütsü hediye ediyoruz. Onlara böyle güzel tatlı, güzel kokulu tütsüler vereceğiz. Günün göz bebeği LED ışık aldık pilli. Masamızı güzelce süsleyebilmemiz için. İki tane de siyah maske aldık. Aynı maskeyi takabilelim diye. <laughs> Bunlar da teknik eksiklerimiz. Siyah boya bitmek üzereydi. Siyah akrilik boya aldık. Rose gold boya ve altın rengi. Bunları aldık. Bir de böyle altın rengi ip aldık. Ezgi'nin imzalı güzel yılbaşı süsleri. Mesela düşünün böyle bunları yapıyoruz. Sonra şu ipi geçiriyoruz ve çok tatlı yılbaşı süsleri yapmış oluyoruz. Günaydın arkadaşlar. Bugün Perşembe günündeyiz. Hafiften geç kaldığım bir gündeyiz yine. Hemen arabaya yetişmem lazım. Annemle alışverişe gidiyoruz. Birkaç eksiğimiz var. Cumartesi günü stand açıyoruz. Bir önceki gündeki hazırlığımızdan da gördüğünüz gibi o ürünlerimizi satacağımız standa açacağımız için. Nasıl bir cümle oldu ya? Neyse yani Arsilla'nın standını açacağımız için almamız gereken son birkaç bir şey var. Onun için hemen çıkıyoruz. Şimdi çıkalım. Daha sonra tekrardan konuşalım.
Bir güneşte kalıyorum, bir kalmıyorum. <laughs> Sizi göremiyorum ki. Selam arkadaşlar. Annemle alışverişteydik. Bir sürü bir şey aldık ama dükkanlara... Umarım beni görebiliyorsunuz ya. Güneş gelip gelip gidiyor yüzüme. <laughs> Ne dürtüyorsun beni?
Sürekli umarım beni görüyorsunuz. Umarım sürekli.
Ama güneş sürekli gözüme girip duruyor.
Tamam bunu söyleme, içinden tut ya.
Bir sürü bir şey aldık. Bana nevresim takımı aldık ki bence en güzel şey oydu bugün <laughs> için. Pazara falan gittik, alışveriş yaptık. Eve gidince gösteririm size onları da ama o esnada çekemedim tabii bir şeyler. Neyse şimdi eve gidiyoruz. Bakın böyle bir gri nevresim takımı aldık. Çok güzel değil mi rengi? Yatağım için. Bunu açalım şimdi. Onun dışında bir sürü sebze aldık. <laughs> Yılbaşı hediyeleri aldık. Ve böyle. Çok acıktım. Şimdi yemek yiyeceğim.
But remember, don't hesitate to call on me for anything. Like you said, a human being, and I'm going to make you take that chance.
Arkadaşlar şimdi size bugün aldığımız ama göstermeyi unuttuğum çok çok tatlı bir şey göstereceğim. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. <clears throat> Şunlara bakın. Ezgi ile bana iki tane önlük aldım. Özdilek'ten aldım bunları. Böyle düğmeleri var. Bu düğmeyi açtığımda bu havluyu çıkarabiliyorum istersem. Hemen göstereyim. Böyle çıkıyor bu, takılıyor falan. Ama çok tatlı değil mi? Kil yaparken kullanalım diye. Hem üstümüz başımız çok kirleniyor hem de ben böyle çok tatlı bir önlük istemiştim. Aslında ben siyah beyazını istemiştim ama bir tek lacivert ve kırmızısı kalmıştı. Yine de aşırı tatlı bence bu akşam bunları giyeceğiz. Böyle kil yaparken çok hem kullanışlı olacak hem de çok güzel gözüküyor bence. Gofreti gezdirmeye çıkıyorum annemin şalıyla beraber. Kuşum gezelim mi? Allah'ım ben seni yerim. Ben seni yerim.
Sen bunu al.
Selam. <laughs> Hoş geldin.
Neredeyim? Neredeyim?
Gözükmüyor.
Merhaba.
Arsilla ekibi olarak.
Al sen bunu.
Sağ ol canım. Size çok hızlı bir gün oluyor. Anlatamıyorum her şey ama umarım siz beni yakalayabilmişsinizdir. Eve geldikten sonra demiştim size hani şey bizim için böyle güzel önlük almıştık falan. Ondan sonra eve geldikten sonra yemek yedim. Şimdi Ezgi ile buluştuk çünkü kil yapmamız lazım. 2 gün kaldı standlaşmamıza ve bayağı bir şey var. Ve bakın şimdi size ortamı göstermek istiyorum.
Gidip kendimize kahve ve donat aldık. Böyle çalışmaya başlayacağız. Bunların hepsi kuruyan killer. Bunlara şimdi hep böyle boyalarla desen, tasarım falan yapacağız bu masada. Şurada da hala kuruması gereken killer var gördüğünüz gibi ve bu yani biraz daha da Ezgin odasında var. Sadece bunlar da değil. Böyle bir ton aşağıda da var. Diğer odada da var. Çok fazla şey yaptık ve bunlar henüz kurumadığı için burada cam açık ve kışın vantilatörü <laughs> açıyoruz. Ben şimdi konuşuyorum diye durdurdum. Ve bize doğru da bir dönük bir soba var. Şöyle. Yani çok değişik bir ortamın içerisindeyiz ama bu gece bunların kuruması lazım. Hepsinin tasarımı, çiziminin yapılması lazım. Bir de bunların yapılması lazım. Bayağı yoğun bir gece olacak. Ama bakalım. Umarım stand günü her şey çok güzel olur. Öyle. Günaydın. Ezgi.
Günaydın.
<laughs> Bugün arkadaşlar büyük gün, bugün stand günü. Umarım her şey çok güzel geçecek. Arabanın arkası kil ve malzeme dolu. Ben de bugünü çekmek istedim. Anı kalsın, ilk standımız sonuç olarak bayağı önemli bir olay yaşanıyor şu anda. Ezgi ile hazırlandık, gidiyoruz.
Ay ay ay, çok çok hızlı döndüm, çok hızlı döndüm.
Yavaş yavaş. Çok güzel şeyler yaptık. Çok güzel ürünler yaptık. Yani bilmiyorum. Bence çok güzel oldu ama bakalım. Yani bakalım, bir şey demek istemiyorum.
Ne? Kargaya boku tatlı gelirmiş.
<laughs> Ya Ezgi ya hayır. Öyle düşünmeyin. Çok güzeller gerçekten. Ürünlerin tatlılığına bakar mısınız? Böyle bir sepetimiz.